Merhaba arkadaşlar, ben Görkem.
Home team has gone with this lineup.
Bugün sizinle beraber şey oynayacağım. FTS. Yani FTS'de kendime bir takım çektim. Barcelona ama normal bir oyun transfer falan yaptım. İşte logoyu değiştirdim. Transferleri de bu arada Sneijder falan var. Odadan sesler gelebilir. Bu bayramın ikinci günü misafirler var hep. O yüzden yani videodan dolayı kasıyor. Oraya güzel pas atalım dedik. Şu harekette benim takipçilerime gel. Ah! Suarez nasıl atamazsın onu kardeşim ya? Suarez'le Messi'yi değiştirelim. Evet, Suarez'le Messi'yi de değiştirdik mi? O, ya benim şey, şu telefon oyun oynarken fazla kasmıyor. Ama oyun oynadığım zaman kasıyor. Ama normalde yani normalde video çekmiyorken çok hızlı, dehşet hızlı. Ben de kolay kolay video çekmemeye karar verdim. Yani binde bir. Videodayım şu anda işte. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Hadi birazcık gol atalım, değil mi? Ah be, videolar kasmadan dolayı oynanmıyor. Messi. Bu da size taktik olsun benden. Aha. Sergio Busquets ve gol, evet. Yani şu golün güzelliğine bakın arkadaşlar. Şu golün güzelliğine bakın yani. Size ne diyeyim başka ben. Yani golü kaydettim. Yani gece gündüz bu oyunu oynuyorum. Yani video çektikten sonra da bu oyunu oynuyorum. Hep bu oyunu oynuyorum diğer oyunlarımdan. Yani o kadar zor yaptım ki bu takımı. Anlatamam. Sonra bir logo falan ekledim. Evet, şut. İnşallah kurtarmıştır. Sonra gelin böyle bir takım incelemesi yapalım. Kalede Muslera, Alba, Mascherano, Pique, Daniel Alves, Xavi, sonra Sergio Busquets, sonra Wesley Sneijder, sonra Neymar, Messi, Suarez falan filan. Inter Milan.
Cristiano Ronaldo'yu da alacağım. Suarez yerine koyacağım. Neymar, Ronaldo, Messi güzel bir üçlü olsun. Hatta şu maçtan sonra hemen alacağım. Tabi siz yokken videodan çıktıktan sonra para biriktireceğim. Videolarda siz yokken oynayacağım ve alacağım. Ama şu anda parayla marayla hiçbir şey yok. Sadece normal video falan izliyorum hep. Oyun oynamıyorken. Videodan para geliyor. Parayı dönüştürüyorum şeye. Altına. Altına demişim. Dolara. Para dolara dönüştürülüyor bu arada. Haberiniz olsun. Parayı dolara dönüştürüp araba oyuncu alıyorum. Şimdi uzun zamandır şey yapmadığım için uzun zamandır para kullanmadığım için param şu anda dehşet yüksek. Yani evet dehşet yüksek. O yüzden Investing Club yapıp Cristiano Ronaldo'yu alabilirim. Yani ben o Cristiano Ronaldo'yu almaya da şimdi karar verdim. Neymar in Junior. Neymar in Junior. Bir ah kaydetmedik, evet. Sanırsam ikisini de Neymar attı. Suarez ve kaleci. Güzel pas dermişim. İçeride misafirler var. O yüzden videoyu gelmiyor. Şuradan Daniel Alves. Daniel çıkardı. Messi offside'da. Videonun sonunda hemen Cristiano Ronaldo'yu alıp videoyu bitireceğim. Ve hemen YouTube'ya atacağım. YouTube. YouTube. Atacağım YouTube'e. Pas atalım. Güzel paslaşmalar. O top geçse var ya, bu pasları kaydederdim. Güzel şut dermişim. Bakın logoya zaten şurada. Şurada logoya bakın. Ya, bu oyundaki Barcelona logosu böyle değil. Çok değişik. Üstünde Barcelona yazıyor. Bordo mavi. Bu nedir ya?
Ver bakayım Messi'ye. Messi'miz 10 numara. 10 numara. Çok güzel şut. Hatta müthiş şut. Güzel orta. Kaleci ya. 90. Dakika 90. Videonun da 6. dakikasındayız zaten. Az bir süre değil. 7, 8. Dakika 9 8 9 dakikada bitiririm. Tabii Cristiano Ronaldo yanına kadar. Evet. Yes later diyelim. Bunu yapalım. Bakalım level 5'e geçecek miyiz? Evet. Bak, video izledim işte. Aa, şu kadar param var şimdilik. Param da şu kadar işte filan. APK'lı değil. Gerçekten inanabilirsiniz. Yemin ederim. Ama şu Game Maker programı size şey yapabilir. Onu başka oyunlarda kullanıyorum. 91 milyon. Şimdi çok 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 basalım şuna. Paramızın yeteceği kadar. Evet, sonra place bid diyebiliriz. Evet, Cristiano Ronaldo'yu da aldım. Team Equipment. Ronaldo VL'ymiş. Ama biz onu Suarez yerine oynatacağız. Suarez'i de Busquets yerine koyacağız. Busquets'i de Mascherano yerine koyacağız. Değişik bir kadro oldu. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.